Oğlum.
Arkadaşlar gelmiyor. Aa dur bir dakika, dur dur bayağı bir verdi.
Bombacı. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
yüz beş.
Bombacı çok kötü. Ben başka bir şey düşünüyorum. Bu başka bir şey düşünüyor şu anda.
Ben arkadaşlar e, efsanevi
Video ne oldu belli değil
Ses ver Adana
ben efsanevi çıkartmaya çalışıyorum şu an.
Ya çıkartmaya çalışıyorsun.
zirveden selam. Durmak yok omi,
Evet.
Çok iyi.
patlamaya devam.
Bir dakika dur.
Ne yapıyorsun? Dua mı
Dö
Yok bundan
ediyorsun?
yok şey yapıyorum, sayıyorum.
sonra size sigara filan.
dört yüz elli dört buradan çıktı.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
yüz yirmi üç oradan çıktı.
Bayağı altı yüz falan oldu.
Ender verse bayağı bir.
Ender verdi.
Aa efsane geliyor.
Efsanevi ve Efsomuz
Ali abi tamam.
Engel.
Abi.
Allah!
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Oha.
Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Oha.
Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
Efsane.
Sakın kaçma buraya gel la kezbanım.
Laz Ali.
Adana çocuğu aga şehrimin delisi.
Yalvar.
Olay büyük kardeş mevzu kendisi.
Yalvar Laz Ali bana şimdi.
Plaka sıfır bir korkumuz dinle.
Hadi.
Yazmak için yine yuttun bence.
Şimdi yalvar bana. O iki bin elması aldırmamak.
Hey torbacı bana versene borç. Olmaz ama valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri.
Bundan sonra yaptıklarına dikkat et.
Tribe sokma beni, sikerim beni.
Şu anda gerildim ha. Vallahi gerildim.
Gidin heyecan abinize selam söyleyin.
Bak Batuhan'dan
Neden?
Tahtını sikiyorum ben de böyleyim.
Batuhan'dan o kadar korkmuyordum. Batuhan linç yeme korkusuyla beraber bayağı engel.
Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moru kim
Abi.
Allah!
kimden yaptı alıntı. O şişko menajerin ona söylüyorum.
Oha. Oha.
Diss atmadan önce adam gibi uyarıyorum.
Efsane.
Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli.
<laughs> Laz Ali.
Bize bulaşmayın, biz de vites atmayız geri.
Yalvar.
Bize diss atanlara atıyoruz seri.
Yalvar Laz Ali bana şimdi.
Sek rakı yok dayı hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. on dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Ring başında tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayık.